üç D Max'te çizdiğimiz nesneleri, objeleri, projeleri düzenleyebileceğimiz tüm komutların bulunduğu Main tool bar, yani ana araç çubuğunun detaylarına geçiyoruz. Merhaba, ben Halil İbrahim. Bir nesnenin rengini, boyutunu, sayısal parametresini değiştirmek, taşımak, kopyalamak gibi yapılacak birçok işlemlerden önce o nesnenin seçilmesi gerekir. Aksi takdirde hangi nesneye ne gibi bir işlem yapılacağını program kestiremez. Bu yüzden seçim araçları doğru ve pratik işlemleri yapmak anlamında oldukça önemlidir. Haydi başlayalım. Öncelikle sahneye birkaç obje çizerek devam ediyoruz. Nesneleri tek tek mouse'la seçebildiğimiz gibi eğer birden çok nesneyi seçerken kontrol tuşu ile seçimleri dahil edebiliyoruz. Klavyeden alt tuşu ile seçilmiş olan nesneleri tekrar iptal edebiliyoruz. Yahut tümünü seçmemiz gerekirse bir alan oluşturarak seçebiliyoruz. Veya kontrol A dediğimizde sahnedeki tüm nesneler seçiliyor. Esas bizim konumuz buradaki All ile başlayıp yine buradaki Move tuşuna kadar olan bölüm bizim nesne seçim araçları olarak adlandırılıyor. Öncelikle buradaki nesneleri bir düzenleyerek devam etmek istiyorum. Buradaki bölüm şu anda All seçeneğinde, yani sahnede ne tür bir nesne var ise bunların hepsini seçecektir. Eğer geometri nesneleri olursa geometri nesnelerini veya shape dediğimiz iki boyutlu çizim nesnelerini ya da light dediğimiz buradaki seçeneklere göre filtreleyip kullanabiliyoruz. Bu daha çok karmaşık sahnelerde oldukça işimize yarıyor. Bunun için top görünüşe geçelim ve farklı kategoride nesneler çizelim. Örneğin iki boyutlu çizimlerden rectangle gibi, circle gibi. Çizimin ne olduğu önemli değil, sadece bizim için türü önemli. Light olarak da yine standarttan omni oluşturalım sahneye. Burada oluşturmak istediğimiz sahnede farklı türlerde objelerin olması. Birkaç tane de kamera oluşturuyoruz. Görüldüğü üzere geometri nesneleri var, iki boyutlu objeler var, ışıklar var ve kameralar var. Tekrar perspektif ekrana geçelim. Eğer bu seçenek All seçeneğinde olursa sahnedeki tüm nesneleri seçebiliyoruz. Buradaki seçeneğimiz geometri olursa sahnede ne kamerayı, ne ışığı, ne de iki boyutlu çizimi, herhangi bir kategorideki nesneyi seçemiyoruz. Sadece geometri nesnelerini seçebiliyoruz. Yahut buradaki shapes olursa sahnedeki sadece iki boyutlu çizimleri seçebiliyoruz. Eğer burası light olursa sadece ışıkları seçebiliyoruz.
Veya kamera olursa da sadece kameralarımızı seçebiliyoruz. Bu bölümü özellikle karmaşık sahnelerde seçim yaparken oldukça işimize yarayan bir bölüm olarak düşünebiliriz. All seçeneğine getirdiğimde ister geometri, ister iki boyutlu çizim veya da ışık, dilediğimiz gibi seçimleri yapabilmekteyiz. Yanındaki aracımız Select Object, yani objeleri seçerken kullandığımız güvenli seçim butonudur. Örneğin daha önce taşıma ya da döndürme gibi butonlarda mouse'umuz kalmışsa biz burada örneğin çaydanlığı seçerken taşıma ya da bunu seçtiğimizde rotate'deyken döndürme riskleri vardır. E, bu risklerden kurtulup sadece seçmek için kullandığımız bu buton, yani Select Object, tamamen bize güvenli bir seçimi sunuyor. Tıkladığımızda herhangi bir taşıma, döndürme ya da ölçeklendirme gibi bir riske girmeden sadece sahnede seçim işlemimizi yapıyor. Onun yanındaki select by name isme göre seçebiliyoruz ki aslında aynı seçeneği sol tarafta bulunan panelden de yapabiliyoruz. Tıkladığımızda sahneden, daha doğrusu listeden buradan dilediğimiz gibi kontrole basarak istediğimiz objeleri seçip OK dediğimizde sahne içerisinde bunu rahatlıkla seçebiliyoruz. Aynı listeden kontrol basılı tutarak işlemlerimizi rahatlıkla yapabiliyoruz. Onun yanındaki dikdörtgensel alan, dairesel alan gibi oluşturacağımız alansal seçim bölgeleri var ki şu anda eğer sahnede ben bir alan oluşturarak seçim yaparsam dikdörtgensel bir alan oluşuyor. Eğer dairesel bir alan oluşturarak seçim yapmam gerekiyorsa buradaki dairesel alana getirip görüldüğü üzere dairesel olarak da bir alan oluşturarak seçim yapabilirim. Tekrar buradan top görünüşe geçelim. Diğer bir seçeneğimiz ki üstüne basılı tutarak diğer seçeneklere rahatlıkla geçebiliyoruz. Buradaki diğer bir aracımız belli bir alanı basılı tutarak mouse'umuz istediğimiz bir alan yaparak ve en sonunda çift tıklayarak istediğimiz alan içerisine giren objeleri seçebiliyoruz. Diğer bir seçeneğimiz ise yine mouse sol tuş basılı tutarak serbest bir bölge oluşturup seçebiliyoruz. Burada bulunan en son seçenek ise fırça ile boyama yaparak seçim yapabiliyoruz. Tıkladığımızda ve mouse sol tuşu basılı iken nesnelerin üzerinden geçtiğimizde bu nesneler seçilebiliyor. Şu anda herhangi bir kontrol tuşuna basmıyorum. Sadece üzerinden geçmem bu nesneleri seçiliyor. Peki iptal etmem gerekirse klavyeden alt tuşuna basarak tekrar üzerinde gezindiğimde görüldüğü gibi tekrar seçim iptal ediliyor.
Bunu tekrar dikdörtgensel alan seçimine getirelim ve son seçim aracı buradaki bulunan, eğer şu anda bu seçili iken ben bir alan yaptığımda nesnenin herhangi bir kenarına değse bile seçim alanım o nesneler seçilecektir. Ancak üzerine bastığımda tekrar aynı hamleyi yaptığımda sadece bu alanın içerisine giren nesneler seçilecektir. Şu anda birkaç objeye değmesine rağmen herhangi bir seçim işlemi gerçekleşmiyor. Tamamen alanın içerisine giren objeler seçiliyor. Şu anda seçim araçlarını bu şekilde gördük. Özellikle karmaşık projelerde bu seçim alternatif seçeneklerini kullanarak e, kamera seçim gibi, ışıkları seçim gibi durumlarda bizim işimizi oldukça kolaylaştıracaktır. Kanalıma abone olmayı, takip etmeyi, beğenmeyi ve yorum yapmayı unutma. Çünkü senin desteğinle ben de heyecanlı çalışmalar yapacağım. Bir sonraki eğitim videosunda görüşmek dileğiyle, hoşça kal.